İştah kaybı, mide bulantısı ve kusma, kabızlık veya ishal, karında şişkinlik, karında geçmeyen ağrı. Bu belirtilerden biri varsa aman dikkat diyoruz ve genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Hasan Taşçı soruyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, bu belirtiler hangi hastalığın habercisidir diyelim.
Bu belirtilerle gelen hastada ağrı varsa ve geçmeyen ağrı diye vurguluyorsanız bunun e, zamanı en az altı saattir geçmeyen bir karın ağrısından söz etmemiz lazım.
Hı hı. Evet.
Yani cerrahide altı saattir karnım ağrıyor diyorsak mutlaka bir cerrahi muayene olmak gerekiyor. Bir hastaneye gitmemiz gerekiyor. Bundan sonraki şişkinlik, bulantı, bazen kusma, iştahsızlık, yemek yemek istememe ve de halsizlik karın içinde bir enfeksiyonun habercileri olarak karşımıza çıkabilmektedir.
Evet. Hangi hastalıklarla karıştırılıyor daha çok apandis hastası geldiğinde?
Şimdi genellikle burada ilk aklımıza gelen acaba bu hasta böyle bir hasta apandisit midir diye düşünüyoruz ve bu yani apandisite benzeyen tabloları mutlaka aydınlatmamız gerekiyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ee, hastanın ateşi olabilir, hasta halsiz olabilir, hasta apandisitte hareket etmek istemez.
Hmm.
Hatta e, biz bebekleri e, böyle bir sallarız, yani sallanmak istemez, oynamak istemez. Bir kenarda duruyorsa ve de karnım ağrıyor diyorsa e, mutlaka karnının içinde ciddi bir olay var demektir ve bu genellikle apandisit olarak karşımıza çıkar.
Hı hı.
Ama idrar yollarında bir taş varsa, bağırsaklarla ilgili bir e, durum varsa ya da jinekolojiyi ilgilendiren e, bir e, yumurtalıkları ilgilendiren, tüpleri ilgilendiren ya da dış gebelikli gibi bir durumlar varsa gene aynı bulgular, karın ağrıları, şişkinlik, halsizlikle karşımıza çıkabilirler.
Hmm. Hı hı.
İşte cerrahi olarak hastaları muayene edip görüntüleme tetkiklerini yaparak ve de kan tetkiklerini yaparak hastalara teşhis koymaya çalışıyoruz.
Evet. Peki apandisit ne işe yarıyor hocam?
Apandisit kalın bağırsağın en son kısmıyla ince bağırsakların birleştiği bölgede kör bir bağırsak aslında. Yani parmak şeklinde dışarıya uzanan bir bir boşluk taşıyan bir küçük bağırsak.
Hmm.
Fonksiyonu yok gibi görülüyor ama karın içinin lenfoid organı olarak kabul edilen bir organımızdır. Ve enfeksiyon olduğunda, iltihaplandığında zamanında tedavi edilmezse o bölgede perforasyon dediğimiz delinmeye yol açabilir.
Hı hı.
Karın zarı iltihabı dediğimiz e, peritonite yol açabilir. Ya da bu karın zarı iltihabının genişlemiş, ya, ya gecikmiş şekliyle de hastaların sepsise girmesine yol açabilir ve hastaların hayatını tehdit edebilir. Bir tablo ortaya çıkabilir.
Evet, yani ne tarafta karnın sağ alt
Tabii ki Karnın sağ alt tarafı olarak tarif ediyoruz ama genellikle apandisit ağrıları karnın sağ alt tarafından başlamaz.
Evet.
Karında önce bir yaygın ağrı şeklinde ortaya çıkabilir.
Genel olarak. Evet. Hı hı.
E, göbek çevresi diye hastalar önce tarif ederler ve birkaç saat sonra ağrı sağ alt kadrana yerleşir. Biz onları muayene ettiğimiz zaman karnın diğer kadranları e, normal yumuşak olduğu halde sağ tarafa elimizi bastıramayız.
Hı.
Orada lokal defans dediğimiz bir bölgesel hassasiyet vardır. Hatta biz orayı elimizi kaldırıp bıraktığımızda hastalar zıplayacak kadar ağrılarının arttığını söyleyebilirler bize.
Özellikle bebeklerde ve yaşlılarda teşhis etmek çok daha zor oluyor. Ne yapmaları gerekiyor? Yani anneler bebeklerde böyle bir ağrı olduğu zaman.
Eğer bebek ya da yaşlıyı, yani hareket etmek istemeyen bir hastanın karnında ciddi bir şey var demektir.
Hı hı.
Ee, bunlar yolda yürümek istemezler. Biz onlara bazen bir zıplama testi yaparız.
Hı hı.
Yani beş on santim yukarı zıpladıklarında ya da parmak uçlarına kalkıp birden topuklarının üstüne kendilerini bıraktıklarında karınlarında bir ani ağrı ya da ağrının arttığını bize söyleyebilirler.
Hmm.
Ya da, ya da hastaneye giderken bu hastalara ben bazen telefonda soruyorum, yani arabayla giderken karnın ağrıyor diyorum. Aman diyor, araba çukurlara girince karnımın ağrısı daha çok artıyor diyor. O zaman biz durumun daha ciddi olduğunu, akut karın dediğimiz karın zarı iltihabı olduğunu hastalara rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet. Peki apandisit neden oluyor hocam? Yani oraya gelen bir çekirdek mi tıkıyor, bir dışkı mı tıkıyor?
Tabii bazen fekalit dediğimiz küçük dışkı parçalarının e, lümeni tıkaması söz konusu olabilir.
Onun sebebi ne?
Bazen gerçekten çekirdeklerin de ender de olsa e, biz lümene düştüklerini ve o lümeni tıkadıklarını görüyoruz. Önce bu parmak gibi organın ucunda bir şişme oluyor ve basınç artıyor lümende.
Evet.
O basınç o dışkı parçasını yahut da orayı tıkaçı bağırsağa ittirebilirse bu apandisit bulguları da gerileyebilir. Yani böyle tablolarda söz konusu olur. Ama uç kısmı gerilmeye bağlı eğer beslenemezse, oradaki damarlar baskıya maruz kalırsa genellikle uç kısmından delinir ve apandisit delinmesi diye bir tablo ortaya çıkar ve buna işte karın zarı iltihabı, karnın yaygın olarak iltihaplanması durumunu ortaya koyar ve mutlaka ve mutlaka ameliyat olması gerekir hastanın.
Evet, şimdi gelelim ameliyata.
Evet.
Hasta nasıl bir ameliyat olması gerekiyor hastanın?
Apandisit ameliyatında karnın sağ alt kadranında genellikle iki iki buçuk santimlik bir kesi yaparak direkt organın üzerine düşüyoruz ve kalın bağırsağa girdiği yeri bağlayarak apandisiti o bölgeden çıkartıyoruz.
Evet.
Etrafta apse varsa oraları yıkıyoruz. Karın boşluğunun pelvis dediğimiz en çukur kısmında apse varsa oraları temizleme şansımız olabiliyor.
Hı hı.
Ama son yıllarda bu açık ameliyattan başka e, laparoskopik dediğimiz yöntemi de burada kullanıyoruz. Laparoskopinin şöyle bir avantajı var. Bazen Karın zarı iltihabının sebebini tam olarak söyleyemeyebiliyoruz.
Hmm.
Yani apandisitten midir, başka bir sebebi mi vardır diye. Göbek altından hemen beş milimetrelik bir trokarla karnın içine girip bir teleskobu karnın içine soktuktan sonra televizyon ekranı gibi bir ekrana karnın tüm görüntüsünü veriyoruz.
Evet.
Ve apandisiti bu bölgede çok rahatlıkla görüyoruz ve gerçekten iltihabın orada olup olmadığını görüyoruz. Ve açık ameliyatta yapacağımız aynı işlemi de bu laparoskopik yöntemle yaparak e, apandisiti, hastalanmış olan, iltihaplanmış olan apandisiti bir delikten dışarıya alabiliyoruz.
Çok daha konforlu oluyor ameliyat hasta için o zaman.
Tabii ki karnı açmadığımız için daha konforlu ve daha fizyolojik olarak kabul edebiliyoruz.
Evet. Evet. Evet, şimdi de sosyal medya hesaplarımızdan gelen takipçi sorusuyla devam edelim. Takipçimiz yaklaşık beş ay önce apandisit ameliyatı oldum. Şu an iki aylık hamileyim. Daha önce olduğum apandisit ameliyatı açık yapıldı. Normal doğum yapmak istiyorum. Bir sıkıntı olur mu diye soruyor.
Tabii ki apandisit ameliyatındaki yaptığımız ameliyat yarası kasları çok e, kesmeyen, yani e, karın duvarına çok zarar veren bir ameliyat çeşidi değildir.
Hı hı.
Apandisit ameliyatı olan insanlar çok erkenden iyileşirler, aktif hayatlarına dönerler ve hamile kalan hastalarımızın da normal doğum yapmalarında hiçbir sakınca yoktur.
Hı hı. Evet, hiçbir sakınca yoktur diyoruz hocam.
Tabii ki.
Ee, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Sorularınız için bize sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.